İyi akşamlar sayın izleyiciler. Bu akşam Tüketici Postası programında son dönemlerde çok sık cep telefonlarımıza gelen mesajlarla kredi kartlarındaki üyelik aidatları artı tüketici kredilerindeki dosya masraflarınızı alıyoruz mantığıyla yapılan bir dolandırıcılığı ve bu dolandırıcılığın önüne geçmek için nelerin yapılması gerekliliğini hukukçumuz Sayın İsmail İbiş'le değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, son günlerde cep telefonlarımıza sürekli olarak tüketici danışma hattı veya tüketici hukuk bürosu adı altında çok sıkça mesajlar gelmekte. Bu mesajların böyle çok ciddiyetinin olmadığını, bu mesajlar karşılığında evlerimize tüketicileri arayaraktan evlerimize gelen bir postayla insanlardan para karşılığında kargo teslim ediliyor. Bunların önüne geçmek gerekiyor. Tüketicilerin burada başvurması gereken yerler anlamıyla veya tersiyle de ne yapması gerekliliği esprisiyle ne yapmalılar daha doğrusu Sayın İbiş?
Öncelikle şunu bahsetmek gerekir. Tüketicilerimiz hakları konusunda bilinçlenmeliler.
Evet.
Bilinçsizlikten dolayı cep telefonumuza günde en az 10 kere gelen işte dosya masrafı, kredi kartı aidatı gibi herkesin hayatının her aşamasında kullandığı ve bir şekilde içine girdiği bankacılık işlemleriyle alakalı kendisinden haksız olarak tahsil edilen bu paraları bir şekilde alınacağını belirten mesajlar geliyor tüketicilerimize. Tüketicilerimizle uğraşmamak, tüketici hakimiyetlerine gitmemek için bu mesajlardaki içeriklere inanaraktan bu dolandırıcılığa alet oluyorlar. Aslında burada şuradan başlamak gerekiyor. Tüketicilerimiz ne yapmalılar?
Evet.
Kendilerinden tahsil edilen dosya masrafları, kredi kartı aidatlarıyla alakalı ne yapmalılar? Bence önce buradan başlamak gerekiyor.
Evet.
Bu konuda tüketicilerimizi, vatandaşlarımızı bilinçlendirip kendilerinden kesilen bu paralarla alakalı yasal işlemlere, yasal yollara başvurmalılar.
Öncelikli olarak dosya masrafı ve adın her ne olursa olsun yapılan kesintilerle alakalı tüketicilerimiz 2000 TL'ye kadar olan işlemlerle alakalı her ilçede bulunan ilçe hakimiyetlerine başvuru yapabilirler.
Evet.
Örneğin dosya masrafı. Bir tüketicimiz bir kredi kullandı. 5000 TL'lik bir ihtiyaç kredisi. Kendisinden banka 250 TL dosya masrafı adı altında bir kesinti yaptı. Bu kesintiyle alakalı tüketicimiz aldığı dekontla, bankadan kendisinden yapılan kesintiyi gösteren dekontla birlikte bağlı bulunduğu, yani ikamet ettiği ilçedeki ilçe hakimiyetine başvuru yapabilir. Bu başvuru neticesinde ilçe hakimiyetinin verdiği karar mahkeme kararı hükmünde olacaktır.
Evet.
İlçe hakimiyetinin verdiği kararı icra yoluyla bankaya karşı icra takibi başlatarak bu parayı tahsil edebilecektir. Bu kadar basit. Bunu her vatandaşımız, her tüketicimiz gayet basit bir şekilde ilçe hakimiyetine başvuru yaparak çözebilirler.
Yani biraz vakit ayıraraktan,
Biraz daha vakit ayırarak zaten tüketicilerimizin buradaki dolandırıcılığa alet olmalarının en büyük sebebi de, en büyük mağduriyet yaşamalarının sebebi de bu. Bunu bilen dolandırıcılar da insanlara mesaj göndererek biz sizin yerinize biz bu işlemleri yapıyoruz diyerekten mesaj gönderiyorlar ve maalesef tüketicilerimiz buna alet oluyor ve bu şekilde mağduriyet yaşamaktalar.
Oysa bu mesaj içeriğinde ciddi bir şey yok. Yine matbu kağıtlar, evraklar gönderiliyor.
Evet.
100 lira, 150 lira, 200 lira. Bu mesajlar ilk başladığında bu rakamlar daha yüksekti.
Evet.
Şimdi serbest piyasa ekonomisinin uygulandığı bir ülkede de bu tip dolandırıcılık çok arttığı için danışmanlık şirketleri vesaireleri adı altında rekabet aşama şeyine girdiğinde fiyatlar biraz daha aşağı çekildi ama 100 liraya, 90 lira vesaire gibi.
Dolandırıcılar da bir rekabet yaşadı.
Oysa bu dilekçeler hakem heyetlerinde ücretsiz olarak verilmekte, internet sitelerinde bulunmakta.
Çok basit. Matbu sözleşme, matbu formlar. Her örnek veriyorum Osman Gazi İlçe Hakimiyeti, Yıldırım İlçe Hakimiyeti, Nilüfer İlçe Hakimiyeti, Bursa merkez ilçelerimiz.
Evet.
Orada matbu formlar var. Gidiyorsunuz, isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. Adresinizi yazıyorsunuz, kimlik numaranızı. Sizden ne isim adı altında yapıldıysa bir kesinti. O kesintiyle alakalı herhangi bir belge ne var ise, yani sizden yapılan kesinti ispat edilecek herhangi bir belge ile başvuru yapacaksınız. Bu kadar basit. Orada çok detaylı bir bilgi istenmiyor sizden. Sadece isminizi, soy isminizi yazıyor olabilmek yeterlidir bu başvuru yapabilmek için. Gayet basit. Herkesin, bütün vatandaşlarımızın yapabileceği çok kolay bir şey. Bunda vatandaşlarımız kendileri başvurduğu zaman da buradan netice alabileceklerdir. Şimdi burada özellikle belirtmek istediğim husus şu.
Bu yasal süreç olmadan, örnek veriyorum 250 TL'lik bir vatandaşımızdan dosya masrafı adı altında bir kesinti yapıldı.
Evet.
Vatandaşımız bu 250 TL ile alakalı hakem heyetine başvurmadan hiçbir şekilde sonuç alması mümkün değil. Hukuken mümkün değil. Çünkü yasal sınır 2000 TL. Biraz sonra Evet. Başvuru, onları da anlatacağız. Yasal sınır 2000 TL ilçe hakem heyetlerine başvuru için. Bu 2000 TL'ye kadar olan kesintilerle olan hukuka aykırı işlemlerde hakem heyetine başvurmadan herhangi bir şekilde sonuç almak mümkün değil. Bu dolandırıcılık dediğim işte mesajlar, evet, bu yapılan şeylerde. Yani hakem heyetine başvurmadan herhangi bir netice almak mümkün olmadığı için işte bir haftada sizin paranızı veriyoruz. Bu mümkün değil.
Evet.
Bununla alakalı bu hafta gazetelerde okuduk.
Nedir bunun prosedürü? Yani bir yazışma süreci var vesairesi var.
Evet, bir yazışma süreci var. Şimdi hakem heyetine başvuru yapıldığı zaman tüketici hakem heyeti, ilçe hakem heyetinden gidiyoruz örneğimizde. Bu ilçe hakem heyeti bu yapılan şikayeti ilgili banka ya da ilgili kuruma gönderiyor. Her neyse banka, finans kurumuna gönderiyor. Diyor ki hakkınızda böyle bir şikayet var. Bununla alakalı savunmanızı yapın. Oradan, o bankadan bir savunma gelmek durumunda. Savunma bekleniyor.
Evet.
Yani bu posta yoluyla yapılıyor ki en az 2-3 ay sürüyor bu. En az minimum 2-3 ay sürüyor. Buradan karar çıkmadan da herhangi bir şekilde bankadan bu parayı talep etmek, bankadan bu parayı almak mümkün değil.
Değil.
Onun için bu süreci beklemek gerekiyor.
Beklemek lazım.
Vatandaşlarımız bunlara alet olmasınlar. Çünkü bu hafta gazetelerde okuduk, size belki bahsederiz birazdan.
Hı hı.
Bu şekilde dolandırıcılık mesajla gönderen şirketlere kredi kartı ve diğer kişisel bilgileri veren tüketicilerimiz çok ciddi dolandırıcılık yaşadılar.
Evet.
Bununla alakalı savcılığa suç duyurusunda bulundular ama ilgilerinin bulunması biraz zor maalesef.
Evet. Bir de pardon, bir telefonumuz varmış. Mine Tezka Hanım Bursa'dan. Buyurun Mine Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar olsun.
Ben Osman Gazi'den arıyorum.
Buyurun.
Şimdi Osman Gazi Kaymakamlığı'nda bu dosya masrafları için ben müracaat etmiştim geçen hafta.
Evet.
Bana 9 ay sonraya gün verildi. Bunun yasal süresi nedir? Yani 9 ay çok değil mi?
Şimdi o konuda ben bir bilgi vermeye çalışayım. Şimdi Osman Gazi, Bursa üzerinden bir bilgi vermeye çalışayım. Bursa'da geçtiğimiz 2013 yılında yaklaşık 62 bin civarında bir tüketici hakem heyetlerine başvurular söz konusuydu. Ama bu 2014 yılının 8. ayında yaklaşık 121 bin civarına bir başvuru arttı. Burada 8 ile 10 aylara baktığımız zaman zaten ikiye katlayan.
Zaten ikiye kat.
Ama Yıl sonuna kadar değerlendirebilirsek, yani bunu Aralık ayı sonuna kadar değerlendirebilirsek, çünkü bu bilgiler üçer aylık dilimler, dörder aylık dilimler halinde istatistik bilgi olarak geçiyor elimize. Yaklaşık %150'lik bir artış olacak. Yani Bursa'daki beklediğimiz şikayetin sayısı da 150 bin civarına ulaşacak.
Civarı.
Şimdi hakem heyetlerindeki hakem heyetleri yönetmeliğinde bu tip şikayetlerin sonuçlandırılması en fazla 3 ay içerisinde olması gerekiyor eski yönetmeliklere göre.
3 ay. Evet.
Yeni 6502 sayılı yasada bu şey biraz daha 6 aya kadar uzayabilir dendi. Ama korkunç bir başvurular olmaya başladı. Yani İnegöl'de 60 bin lira çıktı. Ne bileyim işte Osman Gazi'de bu rakam 60 bin lira, 45 bin 60 bin arasına ulaşabileceğini düşünüyoruz. Yani 150 bin liralık, 150 bin kişilik bir başvuru söz konusu olduğunda burada raportörlerin bu konuya bakış açısı veya çalışma anlamıyla zamanın uzaması da söz konusu Mine Hanım. Burada yapılması gereken farklı işler var. Hakem heyetlerinin dışında çözüm önerilerinin oluşturulacağı mekanizmalar kurulması lazım. Bakanlığın da bu konuda böyle çok dikkatli veya titiz çalışması olması gerekiyor.
Çalışmalar var.
Bu konuyu da gerek kaymakamlıklara gerek il ticaret müdürlüklerine bu çalışmalar içerisinde aktif görevlerini de bekliyoruz ayrıca.
Sizin söylediğinize ek olarak, özür dilerim. Sizin söylediğiniz konuya ek olarak bu konularda çok ciddi başvuru olduğuna mahkeme açısından da ben örnek vermek isterim. 2 yıl önce Bursa'da bir tane tüketici mahkemesi vardı.
Evet.
Sadece bir mahkeme Bursa'nın bütün tüketici yükünü alıyordu. Almaya gayret ediyordu.
Evet.
Şimdi çok ciddi yoğunluk olunca 2 yıllık sürede 7. tüketici mahkemesi açıldı. Yani birden 6 mahkeme daha açıldı. Çok ciddi bir yoğunluk var ve halen çok ciddi bir özveriyle çalışılıyor ki yetişilsin diye. Ona rağmen biraz dediğiniz gibi eksiklikler söz konusu.
Evet. İlk etapta bahsettiğiniz 2000 liraya kadar başvurular ilçe hakem heyetlerine. Ama başvuruların bir de yukarıya doğru bir seyri söz konusu.
Evet.
Daha yüksek meblağlarda tüketicilerimizin ne yapması gerektiğindeki bir hukuki desteğinizi alalım.
Öncelikle 2000 TL ilçe hakimiyetlerine olan başvuru sınırı. 2000 TL ve 3000 TL Bursa için söylüyoruz. 2000 TL ve 3000 TL arasındaki olan uyuşmazlıklarda il hakimiyetleri, büyükşehir statüsündeki olan illerimizdeki il hakimiyetlerine başvuru yapmak zorunludur. Önceden 6502 yasadan önce 28 Mayıs'ta yürürlüğe giren yasadan önce il hakem heyetleri hala yürürlükteydi, var idi.
Yürürlükte.
Ama onların verdiği kararlar delil niteliğindeydi. Yani il hakem heyetinden aldığınız bir karar ile icra müdürlüğüne başvurduğunuz zaman ilamlı icra yapamıyordunuz. Yani banka bu kararı itiraz ettiği zaman hiçbir hükmü yoktu esasında verdiğiniz kararın neticeyi almak açısından. Yeni yasa ile birlikte vatandaşlarımıza, tüketicilerimize çok ciddi bir kolaylık sağlandı. 3000 TL'ye kadar olan uyuşmazlıklarda il hakimiyetlerine başvuru zorunluluğu var. 2000 TL'ye kadar olan uyuşmazlıklarda ilçe hakimiyeti, 2000 TL ve 3000 TL arası olan uyuşmazlıklarda il hakimiyeti.
Hı hı.
Buradan alınacak olan kararlar mahkeme kararı hükmünde. Yani bu çok önemli aslında.
Evet.
Çünkü insanlarımızda şöyle bir algı var. Mahkemeye başvurursam çok uzun sürer. Oradan karar almak çok zor gibi bir algı olduğu için yani oradan ilk hakem heyetlerinden alınacak kararlar da mahkeme kararı gibi hüküm ve sonuç doğuracağı için hakem heyetlerine başvuru gayet kolay ve hızlı. 3000 TL üzerindeki ihtilaflarda ise mahkemelere başvuru yapmak zorunludur. Mahkemede başvuru yapıp mahkemede yargılama sonucunda alınacak kararla banka lehine ve diğer kurum aleyhine sonuç alınabilir.
Şimdi bu hakem heyetleri karar bir nevi icra kararı dedik.
Evet.
Yani bunu tam bir açıklayalım yani tüketicilerimiz daha iyi algılaması.
Şöyle gayet AMR gayet basit anlaşılabilir bir şekilde 250 TL örneğinden gidiyoruz.
Evet.
Tüketicimiz 5000 TL bir kredi çekti. Kendisinden 250 TL tahsis komisyonu, dosya masrafı, 70 kalem var.
Adı ne olursa olsun.
Biz yetişemiyoruz artık o kalemlere, 70 kalem var.
Evet.
Herhangi bir kesinti yapıldı. Bununla alakalı tüketicimiz ne yapacak? Oturduğu yerdeki, ikamet ettiği ilçedeki örnek veriyorum Yıldırım. Yıldırım ilçesindeki ilçe hakimiyetine başvuru yapacak. Ben şu tarihte şu bankadan şöyle bir kredi kullandım. Benden 250 TL tahsis komisyonu kestiler. Bu haksız ve hukuka aykırıdır. Bunun iadesini istiyorum. Zaten matbu formlar dedik orada. Sadece bedel iadesi kutucuğunu işaretlese dahi başvuru yapmış oluyor. Bu başvuru neticesinde ilçe hakimiyeti bankaya bir savunma yazısı isteyecek. Bankaya bir yazı gönderecek.
Evet.
O yazıdan sonra ilçe hakimiyeti bir karar verecek. İlçe hakimiyetinin verdiği karar,
Şimdi sözünüzü keseceğim ama Hatice Kirazoğlu Balıkesir'den arıyor. Buyurun Hatice Hanım.
Alo.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar olsun sizlere de. Buyurun. Alo. Hatice Hanım. Herhalde hattan düştü. Tekrar bağlanma şansı olursa sorusunun cevabını varsa sorusunu yanıtlarız mutlaka. Kaldığımız yerden devam edelim.
tüketicimiz ilçe hakimiyetine başvurdu.
Evet.
Yıldırım ilçe hakimiyetine başvurdu. Yıldırım ilçe hakimiyeti bir karar verecek. 250 TL kesilen, yapılan bu kesintiyi iadesine karar verecek.
Hı hı.
Kuvvetle muhtemel %100. Çünkü vatandaştan yapılan bu kesinti, tüketiciden yapılan bu kesinti yasanın yasakladığı haksız şart niteliğindedir. Bu haksız şartlar önceden hazırlanmış matbu sözleşmeler olması niteliğiyle bu bankaların yaptığı dosya masrafları ve dosyalardaki sözleşmeler. Bu yapılan kesintinin tüketici iadesine karar verecek. Hakim heyetinin verdiği kararla birlikte tüketicimiz kendi başına ya da kendi bireysel olarak icra müdürlüğüne gidip banka aleyhine icra takibi yapabilir. Bu insanlara biraz şey geliyor, yani banka aleyhine icra takibi yapmak dediğimiz zaman biraz korku da var.
Biraz korku da var değil mi? Yani böyle, banka kim, ben kimim?
Çünkü şöyle düşünüyor, bizim banka kim ben kim, bunu biz halen çok yoğun bir şekilde her gün yaşıyoruz. Bize gelen insanlar ya avukat bey siz kimsiniz, siz koskoca bankadan para alacaksınız diyorlar. Yani böyle düşünmeler aslında bir açıdan haklı kendi açılarından ama devlet ve yasa bunun için var. Tüketiciyi bankalar karşısında korumak için devletimiz bu yasaları çıkarıyor.
Korumak var. Sadece bankalar değil tabii ki. Yani tekeller vesaireler.
Sadece bankalar değil, genel banka örneğinden gittiğimiz için bu şeyi verdim.
Evet.
Bu 250 TL'lik kesinti sonucunda verilen kararla banka aleyhine icra takibi vatandaş yapabilecek. Bankanın ödeme yapmaması halinde, yani bu örnekleri biz çok yaşıyoruz. Banka ödeme yapmıyor bu mahkeme hükmünde olan karara rağmen. Bu kararla birlikte vatandaşımız bankaya hacize gidebilecek.
Evet.
Yani bankadan hacizle bu para alınabilecek.
Yine bir Balıkesir'den bir izleyicimiz var. Hüseyin Selçuk hatta. Buyurun Hüseyin Bey.
İyi akşamlar Necdet Bey.
İyi akşamlar. Buyurun.
Ben Balıkesir İlertek ilçesinden arıyorum. Bu kredi kartlarının üyelik aidatları ile ilgili.
Evet.
Ben tüketici hakem heyetine yapmış olduğum müracaat sonucu hakem heyetinden çıkan olumlu yanıta bankanın yapmış olduğu itiraza Asliye Hukuk Mahkemesi itirazı kabul edip hakem heyetinin kararını iptal etti.
Evet. Evet.
Ve bunun sonucunda ben bu gerekçeli karara itiraz ettim.
Hı hı.
Ve temyiz yoluna gittim. Yargıtay'dan bana gelen temyiz dilekçemin cevabında da miktara yönelik şeyini bir saniye. Evet, dilekçenizin miktara yönelik reddine ilişkin işte Yargıtay aman Asliye Hukuk Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararı kabul ediyor ve yasaya uygun olduğunu söylüyor. Bu şekilde bir şey geçti başımdan. Bunu ben bir türlü anlayamadım. Eğer bu tüketici hakkıysa ben bunu nasıl kaybettim bunu ve Yargıtay'dan nasıl ben bunu olumsuz yönde yanıt aldım?
Yani bunu şöyle... Hı. Yani Hüseyin Bey, şimdi soruyu şöyle bir özetleyebilir miyim? Yani kredi kartı üyelik ücretini geri almak için başvurunuz var.
Evet, evet.
Erdek'te herhalde tüketici mahkemesi olmadığı için Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvurdunuz. Burada kararı bozması var.
Evet.
Mahkemenin kararı bozması var. Akabinde Yargıtay'a yaptığın itiraz esprisiyle bunun reddi var.
Evet.
Özet olarak bu. Şimdi evet, çok teşekkür ederim Hüseyin Bey.
Evet.
Yani bu konunun biraz aydınlatılması açısından da ben de bazı deneylerimi aktaracağım.
Evet. Evet. En azından yeni yasayla alakalı 6502 sayılı yasa 28 Mayıs'ta yürürlüğe girdi.
Hukukçu olarak buyurun hocam.
Yeni yasada şöyle bir yükümlülük getirildi. 28 Mayıs'tan itibaren bankalar tüketicilere kart aidatı olmayan bir kart çıkarmak zorundadır ki bir hüküm var.
Hüküm var, evet.
Şu an aslında bir geçiş süreci yaşıyoruz. 28 Mayıs'ta yeni yasa yürürlüğe girdi. Çok kısa bir süre bundan önce yani
Yalnız bir şey söyleyeyim. 28 Mayıs öncesine kadar yani Türkiye'de bütün hakem heyetleri bu konuda lehine karar veriyorlardı.
tüketici bunların hukuksuz olduğuna karar veriyordu.
28 Mayıs'tan sonra
Bir bocalama yaşandı.
sanılıyor ki tüketici davaları, tüketici mahkemesi hakimleri, tüketici mahkemelerinin tencere tava davası mantığına bakacakmışız gibi bir yargısı ve öngörüşü olaraktan bu konuda özellikle Bursa'da, Balıkesir'de vesaire bazı yerlerde redler verildi.
Evet, evet. Evet. Evet.
Oysa yasa bu konuda
Halbuki hakem heyetlerinin verdiği karar mahkeme kararı hüviyetinde.
karar. Evet.
Hiçbir fark yok. Netice olarak, icrai olarak 2000 TL'ye kadar olanlarda ilçe, 3000, 2000 ve 3000 arası il hakem heyetlerinin verdiği kararlar 500.000 TL karar veren bir mahkeme kararıyla eşit değerde. Çünkü ikisi de icra edilebilir ve bankadan, banka örneğinden gidiyoruz.
Evet.
Bankadan bu para tahsil edebilir. Bu geçiş süreciyle alakalı şunu söyleyebiliriz. 28 Mayıs'tan önce böyle bir karışıklık, karmaşa söz konusu değildi.
Değildir.
Yani tüketicilerimiz başvurdukları zaman hakem heyetleri bu kart aidatı dediğimiz, yani kart parası yıllık 50, 60, 100 neyse alınan paraların tüketiciye iade edilmesine yönelik kararlar veriyordu. Telefona bağlı Hüseyin Bey'in bahsettiği konu şu olabilir.
Hı hı.
Tüketici hakem heyetlerine başvuru yapıldığı zaman onun sonuçlarını bahsetmedik. Onu da bir bahsetmek lazım. Hakem heyetleri
Bunu bahsetmeden, yani bunu bir dipnot olarak yine bir izleyicimizin bir şeyi var. Paralelinde açıklayalım. Çünkü konu tüketici hukuku ve bankalar olunca sanıyorum aynı özdeşte veya iz düşümünde bir soru gelecek.
dağılmıyor. Talep dışı.
Saniye Altıner hattı. Saniye Hanım buyurun.
Alo.
Ha, buyurun.
İyi akşamlar Necdet Bey.
İyi akşamlar.
Yıldırım Hakem Heyeti'ne gittim. Cuma günü ayı 21 Kasım.
Evet.
Çalışmıyor.
Kabul etmiyorlar dilekçemi.
Nerede oldu bu olay?
Yıldırım Kaymakamlığı'nda.
Ha, Yıldırım Kaymakamlığı'nda.
<laughs> Yıldırım Hakem Heyeti'nde.
Tamam, tamam. Teşekkür ediyorum.
Onu dile getirirseniz arkadaşlar iyi olur.
Tamam, teşekkür ediyorum Saniye Hanım.
Ben de teşekkür ederim. <laughs> Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar olsun. Evet, bu da ayrı bir farklı bir sorun olarak geldi de biz kaldığımız yerden devam edelim. Yıldırım sorunu ayrı bir sorun.
Bu böyle şikayetler alınabiliyor. Yoğunluktan dolayı böyle bir şikayetler biz de alıyoruz maalesef. Umarım en kısa sürede bunlar da giderilir. Bu şeyle alakalı hakimiyetlerin verdiği kararlar en nihayetinde bir karar ve bu karara karşı bir itiraz mekanizması var. Bankalar da bunu kullanıyorlar. Vatandaşı da aslında bu itiraz mekanizmasını kullanıp yaptıkları başvurudan vazgeçirmeye yöneltiyorlar.
Yönelik.
Diyor ki vatandaş eline 50 sayfa dava dilekçesi gidiyor. İster istemez bir çekince alıyor. Ya ben hakimiyetine başvurdum, 250 TL dosya masrafını istedim. Banka bana 50 sayfa yazmış. O karar eklemiş, bu karar eklemiş. Ben ne yapacağım? Yandım Allah diyor.
Tabii bir korku da yaratıyor tabii ki.
İster istemez. Bankanın zaten buradaki amacı bu esasında. Vatandaşları dava yoluyla biraz amiyane tabirle püskürtmek.
Evet.
Yani geri vazgeçmek. Çünkü başvuru yapanların hemen hemen %80'ine şu talep geliyor. Bakın dosya masrafına yaptığınız, bu dosya masrafı ile ilgili yaptığınız başvuruyu geri çekin. Biz de davamızdan vazgeçelim. Çünkü dava sonunda siz yargılama giderlerini ödeyeceksiniz, avukatlık ücretini ödeyeceksiniz gibi baskı yapılıyor ve bunun sonucunda tüketicilerimiz, vatandaşlarımız bu başvurularını geri alıyorlar maalesef. Bu hakimiyetlerin verdiği karara bankalar dava açtıkları zaman tüketici mahkemelerinde, eğer tüketici mahkemesi yok ise Asliye Hukuk Mahkemelerinde, Asliye Hukuk Mahkemelerinin verdiği kararlar kesin ya da tüketici mahkemelerinin verdiği kararlar kesin. Bu itirazların neticesinde Yargıtay'ın reddetmesi ondandır.
Evet.
Yani dosya masrafının ya da kart aidatının alınması ile ilgili bir yasal bir şey değil.
Ama ya,
Limit dediği odur.
şimdi tüketici mahkemelerinin verdiği kararın kesin olmasına rağmen orada yansıyan avukatlık vesaire anlamına tüketicinin yine Yargıtay'a temyiz hakkı veya itiraz hakkı var.
Evet. Tespit. Evet. Evet. Tespitle alakalı.
Sanıyorum Hüseyin Bey de bu konuda bir itirazı oldu diye düşünüyorum.
Bundan dolayı itiraz.
Ama bu konuya tekrar işleyeceğiz de Kırşehir'den bir izleyicimiz arıyor. Kasım Metin. Buyurun Kasım Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar olsun.
Efendim ben iki sefer kredi çektim. Tüketici kredisi çektim. Bankanın bir tanesinden. Bir tanesinden 10 milyar çektim.
Evet.
Aynı bankadan onu bitirdim. 21 milyar daha çektim. Benden ne kadar dosya parası kesilir ben bunu hiç bilmiyorum. Nereye müracaat edeceğim ben?
Bunun için bankaya müracaat edeceksiniz. Yani kredi çektiğiniz tarihlerdeki masraflarınızı gösteren dekontlarınızı isteyeceksiniz, belgelerinizi isteyeceksiniz.
He.
Bunu zaten banka sözleşmeler iki taraf anlamıyla imzalandığı için birini size zaten vermek zorundaydı. Vermemişse bunun için bedel de isteyebilir. Bak ki bazen bunlarla karşılaşıyoruz. Evet. Bu bedeli ödersiniz. Bu bedelin de makbuzunu alaraktan bulunduğunuz yerdeki hakem heyetine başvurabilirsiniz ve bu paranızı talep edebilirsiniz. Yalnız küçük bir ayrıntı var. Yani 10 bin, 21 bin derken yani rakamlar yükselebilir. Buradaki ilçe hakem heyeti veya il hakem heyetindeki başvuru esprileri birbirinden farklıdır. Bu masraflar 2000 lirayı geçiyorsa ki hukukçumuz ilçe hakem heyetine demişti.
Evet.
2000 lirayla 3000 lira arasındaysa il hakem heyetlerini ve bu rakamın üzerindeyse tüketici mahkemelerine başvurma şansınız var.
Başvuru yapabilirler.
Bu paralarınızı, dosya masraflarınızı ancak bu kanalla geri alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum hocam.
Oldu. Ben teşekkür ederim. Saygılar ederim. İyi akşamlar.
Bu konuda bir şey özellikle belirtmek isterim.
Buyurun.
Çok yaşadığımız bir örnek. Çünkü tüketicimiz kredi çekiyor. Kendisinden bir kesinti yapılmış. 250 TL örneğinden gidiyoruz, hep aynı şeye verelim. 250 TL bir kesinti yapılmış ama elinde dekontu yok. Bankaya gidiyor. Benden böyle bir kesinti yaptınız, ben bunu istiyorum diyor. Banka diyor ki verelim ama 80 TL dekont masrafı, dekont masrafı her neyse. Bu sefer de böyle bir kesinti yapıyor. Bu da aslında bankaların dava açmak gibi diğer bir püskürtme yöntemi. Vatandaş diyor ki ya 80 TL ben neden vereyim? Bir kağıt parçası. Neden böyle bir para vereyim deyip çoğu vatandaşımız gene vazgeçiyor.
Vazgeçin.
Aslında bu aldıkları dekont masrafı adı altında her neyse bu paralar da aslında haksız şart dediği yasanın tanımıyla bu paralar da iade edilebiliyor.
Evet.
Örnek vereyim, 250 TL için başvurdu vatandaşımız, kendisine 80 TL dekont masrafı, masraf makbuzu neyse bunu da aldılar. Onun da dekontunu alıyor. Hem 250 TL'yi hem de 80 TL'yi ikisiyle birlikte, ikisinin birlikte iadesi için hakem heyetine başvuru yapıp hepsini birden alabilir. Bunun özellikle vatandaşlarımızın bu konuda duyarlı olmasını talep ediyoruz. Çünkü bundan dolayı çoğu kişi vazgeçiyor. Neden 80 TL, neden 50 TL? Çünkü bu kabul edilebilir değil, makul değil.
Evet. Evet.
Bunların da iade edilmesi gerekiyor.
İadesi. Ama ben hala bir noktadayım. Yani o konu biraz aydınlığa kavuşmadı. Hüseyin Bey'in itirazı reddedildi.
Evet.
Ama yani Bursa'da da bu tip kararlar var.
Bu yönde bir kararlar da çıktı.
Bursa Tüketici Mahkemelerinden de buna benzer kararlar var.
Evet. Bu kredi, özellikle kredi kartı aidatı ile ilgili.
Şimdi tersiyle baktığımız zaman yani bu yasanın kurum ve savunucusu anlamıyla Gümrük ve Ticaret Bakanlığı yetkilileri ve bakanlık bünyesinde oluşturulan bir yasaydı.
Evet.
Ki bu yasanın oluşumunda yaklaşık 18 aylık bir süreç içerisinde bizler de fiili olarak görev aldık.
Evet.
Ama Böyle bir fiili görev çerçevesinde bu görevleri yaparken, yasaya da bu konu net olarak şekilde girerken, devlet hakem heyeti bültenleri adı altında bülten çıkarırken de yine Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın tüketici Gov.tr veya 175 hattı bütün Türkiye'ye açıkken üyelik aidatınızı alırsınız, alabilirsiniz diye örnek kararları kendi sitesinde yayınlarken ki örnek kararlardan bir tane var.
Evet. Verirken evet.
Bu da banka üyelik ücreti. Buna rağmen mahkemelerin red edilmesi, yürütme ile yargının arasındaki şey mi var? Yoksa burada bir paralellik mi var? Bunu nasıl...
Aslında bir geçiş süreciyle alakalı devlet yasa çıkardığı zaman özellikle tüketici yasasının öncelikli amacı nedir? Bundan belki bahsetmek gerekebilir.
Evet.
Biraz önce bahsettik. Devletin tüketiciyi banka ya da diğer kurumlar karşısında koruması.
Korunması mantığıyla.
Esas amaç bu. 28 Mayıs'tan önce bu paralar iade ediliyordu tüketiciye de. 28 Mayıs'tan sonra neden iade edilmemesi söz konusu oldu?
Evet.
Burada aslında bir tezat söz konusu. Bu da aslında bir geçiş sürecinden olduğunu düşünüyorum ben ısrarla. Çünkü bu paraların da tüketiciye iade edilmesi gerekmektedir. Çünkü kart aidatı, dosya masrafı bunların nitelik olarak aslında hiçbir farkı yoktur. Hepsi haksız şart niteliğindedir. Çünkü banka bir tüketiciden kredi kartını kullandığı zaman zaten faiz geliri elde ediyor. Ayrıca bir kart aidatı gibi bir daha önce Yargıtay'ın farklı bir lüksü zaten olamayacaktır ki önceden Yargıtay'ın oturmuş kararları yıllarca verdiği uygulaması da bu yöndedir.
Farklı bir lüksü olamayacak.
Kart aidatını iade tüketiciye iade edebilecek yönündedir.
Ama bu evet. Bu konuda Yargıtay kararları var ama yani bunlara önümüzdeki şimdi bir reklam arası verdikten sonra tekrar bunlara bir devam edelim.
Evet. Onlara devam ederiz. Tamam.